Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü KPSS puansız kura ile 819 işçi alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular İşkur E-Şube'ye E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Başvurular 12 Mayıs'ta başladı. 16 Mayıs saat 23.59'da sona erecektir. Alım kura ile yapılacaktır noter huzurunda. Gelelim şimdi kadro dağılımımıza. 34 tane dozer operatörü, 3 tane backhoe operatörü, 17 tane glider operatörü, 16 tane yükleyici operatörü, 97 tane eskavatör operatörü, 5 tane winch operatörü, 1 tane küçük iş makineleri operatörü, 1 tane kompresör operatörü, 2 tane forklift operatörü, 8 tane çarkhane ustası, 18 tane elektrik tesisat ustası, 1 tane elektrik elektronik ustası, 58 tane ağır vasıta ustası, 22 tane demir kaynak ustası, 1 tane endüstriyel otomasyon ustası, 5 tane yapı ustası, 4 tane boya ustası, 8 tane kaporta ustası, 2 tane offset ustası, 25 tane oto elektrik ustası, 1 tane döşeme ustası, 9 tane marangoz, 8 tane motor ustası, 4 tane otoboya ustası, 1 tane fayans ustası, 4 tane sıhhi tesisat ustası, 20 tane ağır vasıta usta yardımcısı, 1 tane motor usta yardımcısı, 3 tane marangoz usta yardımcısı, 1 tane oto elektrik usta yardımcısı, 3 tane demir kaynak usta yardımcısı, 1 tane sıhhi tesisat usta yardımcısı, 3 tane elektrik tesisat usta yardımcısı, 10 tane alet operatörü, 103 tane bakımcı yağcı, 138 tane sondaj işçisi, 77 tane şoför CE sınıfı, 8 tane şoför CE ve G sınıfı. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS şartı aranmamaktadır. Alımlar noter huzurunda kurayla yapılacaktır. İkametgah şartı bulunmaktadır. Yalnızca adresinizin kayıtlı olduğu yerdeki iş ilanına başvuru yapabilirsiniz. Yaş sınırı bulunmaktadır. 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekmektedir. Yani 16 Mayıs 2005 ve 12 Mayıs 1988 ve arasındaki doğumlar başvuru yapabileceklerdir. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Unutmayınız. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve görüntülü anlatım videomuz da bu videomuzun altındaki açıklamada yer almaktadır. Oradan bakarak başvuru yapabilirsiniz. Atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.